Filistin halkının acısını kurşun yarası gibi yüreğinde taşıyan vicdan sahibi değer, değerli katılımcılar. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa için, Kudüs için, bombardıman altındaki Gazze için buradayız. Vurulan, yıkılan hastanelerdeki bebekler için, şehit olan sağlık çalışanları için buradayız. Gözü yaşlı analar, bağrı yanık babalar, süt kokulu bebekler için, vicdanların sesi olmak için biz buradayız. Sağlık-Sen teşkilatları olarak Türkiye'nin seksen bir ilinden, hastanelerimizden sesleniyoruz sizlere. Kana doymayan, işgalci, katil Siyonist İsrail'i lanetlemek, mazlum Filistin halkının davasına destek vermek için buradayız. Kudüs'e selam olsun. Selam olsun Gazze'ye. Selam olsun Filistin halkının haklı mücadelesine. Değerli basın mensupları, terörist İsrail kana doymuyor. Gazze'de savaş suçu işleniyor. Gazze'de katil İsrail tarafından soykırım yapılmaktadır. Bunu hepimiz görüyoruz ve duyuyoruz. Gazze'de bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katledilmekte, hastaneler, okullar, camiler bombalanmaktadır. Sağlık-Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Bu soykırımı görmezden gelmemiz imkansızdır. Sivil ve masum insanlara yönelik saldırıları nefretle kınıyor, hayatlarını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Uluslararası toplum, medeni Avrupa dediğimiz Gazze'de soykırımı film izler gibi izlemekte. İki yüzlü Batı uygarlığı Gazze'de başını kuma gömmüştür. İnsan hakları örgütleri üç maymunu oynamaktadır. Dünya Sar- Say- Sağlık Örgütü'nden ses çıktığını henüz duymadık. İnsan hakları savunucularından haber yok. Dünya Hiroşima'ya atom bombası atanlardan, sivilleri katledenlerden tepki vermesini bekliyor. Şu ana kadar Gazze'ye atılan bomba on iki bin tonu geçti arkadaşlar. Yazık olsun bu vahşeti görmeyenlere. Yazıklar olsun hastanelerin bombalanmalarına müsaade edenlere. Yazıklar olsun riyakarlık yaparak İsrail'e destek verenlere. Gazze'de insanlık dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Parçalanan bebekler, Bedenlerini yürekler, parçalanan bebeklerin bedenleri yüreklerimizi dağılıyor. Evladının cenazesini bacağına yazdığı yazı ile bulan babanın acısı ciğerlerimizi yakıyor. Katledilen annesini saçlarından teşhis eden kız çocuğunun feryatları hala kulaklarımızda. Gazze'de şu anda sivil binalar, hastaneler, ibadata, ibadethaneler bombalanıyor. Çocuklar, kadınlar, yaralılar ve sağlık çalışanları öldürülüyor. Ambulanslar vuruluyor. Gazze'de hastane yok, ilaç yok, doktor yok. Yoğun bakımdaki bebekler çaresiz ölüme mahkum edilmiş durumdalar. Kıymetli sağlık çalışanları arkadaşlarım, insan sağlığına hizmet eden kurumlara, hastanelere saldırı yapılması insanlık dışıdır, insanlık suçudur. Savaşlar dahil her dönemde hastaneler saldırılmayan en korunaklı alanlar olarak kabul görmüştür. Ancak bugün katil İsrail hastaneleri gözünü kırpmadan vurmaktadır. Katil İsrail'in hastaneye yaptığı hava saldırısında bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, sağlık çalışanları hayatını kaybetmiştir. Bu saldırı insanlık adına utanç vericidir. İnsanı yaşatmak için çaba gösteren sağlık çalışanının canına kastetmek, insanlığı öldürmektir, vicdanlara savaş açmaktır. İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda, hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya maruz kalması kabul edilebilir bir şey değildir. Gazze'de hastaneler hizmet dışı kalmıştır. Sağlık merkezleri elektrik kesintisi ve yakıt tükenmesi nedeniyle hizmet veremiyor. Tıbbi destek ve ilaç yardımları hastanelere ulaştırılamıyor, engellenmiştir. İnsanlığın ve merhametin önü kesilmiş, yolu bağlanmıştır. Gazze'de çocuklar ilaç ve elektrik olmadığı için ölüyor arkadaşlar. Yoğun bakımlarda bebekler can veriyor, yaralılara bakım yapılamıyor. Gazze'nin bekleyecek durumu kalmadı. Gazze'de tıbbi cihazlar kullanılamıyor çünkü enerji yok. Gazze'de ameliyatlar yapılamıyor çünkü malzeme yok. Hasta ve masum insanların çaresizliğine kayıtsız kalmayan, mazlum coğrafyalara her daim elini uzatan âli cenap devletimiz bu vicdani görevi de üstlenmiştir. Yüce devletimiz, Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde cesaret timsali hekimlerimiz ile birlikte acil olarak ihtiyaç duyulan ekipmanları, cihazları ve malzemeleri Gazze sınırına ulaştırmıştır. Sadece milletimize değil, insanlığa umut olan sağlık çalışanlarımız şimdi de mazlum Filistin halkının yaralarını sarmak için oradadır.
Duamız yaraların sarılması, zulmün son bulması ve sağlık çalışanlarımızın sağ salim yuvalarına, yurtlarına geri dönmesidir. Tüm devletler ve uluslararası kuruluşlar bir an önce Gazze'de insani ateşkes tesisine yönelik girişimlere samimiyetle destek vermelidir. İsrail makamları insanlığa karşı işlenen suçlara, savaş ve saldırı suçlarına bakan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmalıdır. İsrail-Filistin arasındaki kördüğüm açılmasının, kördüğümün çözülmesinin reçetesi bellidir. Başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırları dahilinde coğrafi bütünlüğü sağlanmış bağımsız ve egemen Filistin devletinin tanınması şarttır. Ey Siyonist İsrail! Ey işbirlikçi A B D! Bu firavunluğunuza karşı elbet bir Musa çıkar ve saltanatınız yıkılır. Buradan hep birlikte haykırıyoruz. Yaşasın çocuklar! Yaşasın insanlık! Kahrolsun emperyalizm! Kahrolsun Siyonizmin uşakları! Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ediyoruz.